Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan, bir ve tek olan, her şeye hükmeden Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, ellerimizi açtık, dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, bu çarşamba günü sabahında sana niyaz ediyoruz. Niyazımızı kabul eyle, sana hakkıyla dua eden kullarından eyle, duası kabul olan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızı bağışla. Bize merhamet et, bize Rahman ve Rahim isimlerinle, merhametinle muamele eyle. Allah'ım, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde helal, bol bereketli rızıklar kazanmayı bize kolay eyle. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde namazlarımızı hakkıyla, ihlaslı bir şekilde kılmak hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Allah'ım, senin gücün her şeye yeter. Bizi yoktan var eden sensin. Her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Yardımını üstümüzden esirgeme Allah'ım. Allah'ım, yaptığımız her işimizde senin rızanı gözetmeyi, ona göre hareket etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, basiret ve ferasetimizi arttır. Doğruyu doğru olarak bilip ona tabi olmayı, yanlışı da yanlış olarak görüp ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün bu dünyada hayırlı güzel bir ömür yaşamayı, senin rızan doğrultusunda yaşamayı ve tam bir iman üzere bu dünyadan göç edenlerden eyle bizleri Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi her türlü dünyanın ve ahiretin sıkıntılarından, meşakkatlerinden beri eyle Allah'ım. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam ittiba etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Onun yaşadığı gibi yaşamayı, onun sana ibadet ettiği gibi ibadet etmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Bunları bize ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin maddi ve manevi bütün sıkıntılarını sen biliyorsun. Bu sıkıntıları giderecek olan da ancak ve ancak sensin. Bütün sıkıntılarımızı gider Allah'ım.
Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimizin evlerine, iş yerlerine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Kazançlarını helal bereketli eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen ve şifa bekleyen bütün hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şifa verecek ancak ve ancak sensin. Daima maddi ve manevi sıkıntılarımızın şifasını ver Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükretmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Bizi nankörlükten ve isyandan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, peygamber ahlakıyla süsle Allah'ım. Yanlış olan, kötü olan bütün çirkin davranışlardan sana sığınırız. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bizi her türlü fitneden, fesattan, kötülükten, gıybetten ve günahlardan muhafaza eyle Allah'ım. Bizi nefsimizle baş başa bırakma, şeytanın vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi sevdiğin salihler zümresine, iyi kullar zümresine, müttaki zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu dünyadan göçerken tam bir iman üzere buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kelime-i tevhid ile, kelime-i şehadet ile, tam bir iman ile bu dünyadan göç etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahiretinde her türlü sıkıntılarından sana sığınırız. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arşı altında toplanmayı nasip eyle. Onun yanında olmayı, daima onun yaşadığı gibi yaşamayı, dünyada ve ahirette bizi ondan ayırma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün yaptığımız ibadetlerimizi, kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Riyakarlıktan, kibirlikten ve sevmediğin bütün kötü huylardan bizi arındır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir dua ile sana niyaz ediyoruz. Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbimiz, unutursak Veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işlerde yükleme. Bizi ah, affet, bizi bağışla, bize merhamet et, bizi, bize acı Allah'ım. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Kafirin zulmü altında olan bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Direnen ve vatanı uğruna şehit olan bütün mümin kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Direnen bütün kardeşlerimize de hakkıyla fetihler, nusretler ihsan eyle. Yeryüzünde Müslümanları aziz ve güçlü, muzaffer eyle Allah'ım. Allah'ım, birliğimize kasteden bütün fitnecilerin, düşmanların şerrinden bizi muhafaza eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî la yensa men zekerahu. Elhamdülillahillezî la yukhîbu men da'ahu. Elhamdülillahillezî men vesiqa bihi lem yekilhu ila sivâh. Elhamdülillahillezî yeczî bil-ihsâni ihsâna. Elhamdülillahillezî yeczî bis-sabri necât. Elhamdülillahillezî huve yekşifu durrana ba'de kerbina. Elhamdülillahillezî huve thiqatuna hîne yesû'u zannuna bi a'mâlina. Elhamdülillahillezî huve racâuna hîne tenqati'ul hiyelu anna.